Bugün şöyle geçelim. Löps'e geldik. Löps tavuk döner. Şöyle bir girişi var. Bakalım yorumlayıp size döneceğiz. Löps yorum alabilir miyiz? Nasıldı Löps'te tavuk döner?
1,5 saat löp.
<laughs> Evet, 1,5 saat bekledik.
1,5 saat iyi dayandık abi.
<laughs> Aynen.
Performansımız iyiymiş. 1,5 saat güzel dayandık.
Performans güzelmiş ama löp diye yedik.
Löp diye yedik. Güzel miydi yani? Fiyat performans nasıl yorumlarsınız?
Ben beğendim. İyi diyor. Bence güzel.
Yani fiyat performans olarak evet iyi olabilir ama mükemmel miydi değil.
Kesinlikle. Antakya döner çarpı 5.
Yok ya, hayır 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 hayır.
Kesinlikle. O sosunun, onun mide yakan sosuna karşılık bu.
Hayır yok. Onu güzel yerden yersen yakmaz. Bunu güzel yapıyorlar, kaliteli yapıyorlar, yakmıyor.
Evet, bugün Bomonti'de Kasap Dursun'un yerindeyiz. Meat and Meat. Dursun abiyle az önce tanıştık şarapçı dükkanında. Kendisinin özel kendi şarapları da var. Kendisinin şarabından denemek için aldım. Daha sonrasında ise bu şarabı tam tadımlayacaktım. Dursun abi dedi ben kasabım dedi. O zaman dedim kasap dükkanını da söyle, et alayım evde pişireyim. Sonra dükkana giderken baktım lokantası da varmış. Şimdi lokantada kuzu sırtı yemeye geldik. Şarabımızı da içiyoruz. Dursun abiden aldığımız. Bu yeni şarabı Dursun abinin. Gafa, kırmızı şarap. Misya'da, yani bu Misya bir bölge İç Anadolu taraflarında. Orada üretilmiş. Ben kuzu etine bayılırım. Bayılırım yani. Benim için kuzudur olay. Göstermem gerekirse. Bu şarap markasının adı. Bu kasapçının adı. Bu da lokantanın adı. Biz pişirelim, siz yiyin. Afiyet olsun. Dursun abinin dükkanını da birazcık göstereyim. Etraf böyle. Hadi birlikte gidelim. Dükkanı birazcık gezelim. Böyle şaraplar var. Yine Gafa, Dursun abinin özel üretimi. Böyle dükkana ilk girdiğimiz kısım. Yine şaraplar var. Şöyle. Burası da işin mutfağı kısmı. Şöyle. Kebaplarda saplanmış kebap da canım çekti ama Dursun abinin bahçeden gelmiş.
Bugün ne?
Şöyle göstereyim. Teşekkür ederiz. Şöyle. Yani anlatamam. Çok lezzetli duruyor. Kokusu şu an bir an önce başlamak istiyorum yemeğe. Yani genel olarak yemek açısından hiçbir sorun yok. Yemeği çok beğendim. Hatta göreceğiniz üzere bütün tabağı bitirdim yani. Ama birazcık kanlı geldi. Kanlı gelmesini sevmiyorum. Çünkü iyi birazcık yani kan gidene kadar pişmesi gerekiyor. Bu tabii benim fikrim. Herkesin lezzet fikri farklı. Yani şarap 10 numara, mekan 10 numara. Hizmet ise hizmete 10 üzerinden 5 vereceğim. Çünkü ben de daha önce restoran işletmeciliğinde bulunduğum için daha güler yüzlü, daha böyle konuşkan olman gerekiyor müşteriye karşı. Ama yoğunluk da olabiliyor. O yüzden 10 üzerinden 5 birazcık acımasız bir rakam oldu. Birkaç defa daha gelip şey yapmak lazım. Ki geleceğim çünkü Dursun abinin restoranı, ben de Bomonti'de okuduğum için Bomonti'de o da. Herkese öneririm et için güvenip gelip fiyatları da bu arada piyasanın çok üstünde değil. Asla üstünde değil yani normal gayet. Gelip yiyebilirsiniz. Yani kişi başı yiyeceğiniz yemeğe göre 400 ila 1500 arasında değişiyor.
Sen geğirdin mi?
Hı hı.
Canım toz çekti senin geğiriğinden.
Coşkun abi oraya 2 dakika, ondan sonra şey yapalım.
Ne yiyek?
Kokoburger, ıslak hamburger falan.
Bir tane hamburgerci vardı, oraya gidelim.
Oraya gitmem. Coşkun abiye giderim, başka hiçbir yere gitmem. <laughs> Hava biraz soğuk.
<laughs>
Eldivenlerimizi giydik.
Kol kola geziyoruz vallahi.
Oo. Kol kola şöyle. Zırh gibiyiz ya.
Kol kola hesap. Ünlü olamayan rapçiyim ben bu arada. Ünlü olamayan rapçi Egex.
Egex. Flow 360 aşk sınıfından izleyebilirsiniz yarışma performansını.
İlk videonun sonundaki şarkı da bu arada benim şarkım. Herkese ayıktırayım dedim buradan.
<laughs> Oğlum soğukmuş lan.
Brrratatatatatatatata. Brrratatatatata. <laughs>
Coşkun abiye gidek de bir selam verek, bir şeyler yiyek.
Bak iki alkol içtim hemen nasıl insan oldum, robotluktan koptum geldim buraya.
Nasıl yani ya?
Robot gibiydim sabahtan beri amına koyayım.
Yok yok, hiçbir şeyin yok. Taş gibisin.
Islak yiyeceğim.
Vay Coşkun abim. Alemin kralı.
Bildim bildim. Fark ettim.
Abi kimyon oluyor muydu bundan? Az mı?
Evet, Çılgın Kokoreç'teyiz bugün.
Oo Arda Bey hoş geldiniz efendim.
Hoş geldin.
Saygılar sevgiler.
Eyvallah Coşkun Bey. Nasılsınız?
İyiyiz kardeşim, sen nasılsın?
İyi akşamlar.
Müptelayız yani.
Eyvallah abi.
<laughs> Hoş geldiniz.
Kokolarımız hazırlanıyor.
Bu kadar. Kes kes ye.
Yakın çekim alabilir miyiz şöyle?
Tabii ki efendim. Buyurun.
Of, gerçekten efsane, yenir, yenir.
Yenir mi be? Evet. Benimkini herkes yer yani.
<laughs> Duydunuz Coşkun abiyi. Başka lafa gerek yok. Ne yiyorsun diyorum. Çünkü Coşkun abinin spesiyeli dünyanın başka hiçbir yerinde yiyemeyeceğiniz Koko Burger, Çılgın Kokoreç Kayışdağı'nda hizmetinizde.
Evet, onu bir dene. Nasıl yağlıyor?
Yağlarım.
Kardeşim benim ya, yapıyorsun.
Yağlarım.
Koko burger yiyeceğim.
Aynen.
Evet, bu yarım.
2 tane koko atak abi.
İstanbul. 12 tane koko burger hemen efendim.
Tamam. <laughs> 12 tane yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şöyle. Of of of.
Buyurun. Tekikleyelim.
Gerçekten.
Evet, afiyet olsun.
Gerçek bir sokak efsanesi.
İstanbul'da, hatta Türkiye'de yediğiniz bütün kokoreçleri unutun. Kayışdağı'na gelin. Çılgın Kokoreç'te. Bildiğim kadarıyla siz bayağı yıldır bu işi yapıyorsunuz.
Ünlü değilim ama duymuşsundur ya. 20 yıldır. 50 yaşında falan değiliz ama babayla beraber 20 yıldır. Baba başlattı, biz devam ettik.
Ben normalde bu arada kokoreç yani tercih etmem. Coşkun abi de bunu çok kez ifade ettim ama kokoreç benim tercihim değildir. Burada alıştım kokoreç yemeye ve kokoreç yemeye Koko Burger'le alıştım. Koko Burger gerçekten kendine has, başka bir yerde yiyemeyeceğiniz çok ayrı bir lezzet.
Koko burgerde başka yerde yiyemem.
Herkesin ölmeden bir kere denemesi gereken.
Arkadaşlar çeyrekler çekelim.
Çeyrekler de hazır.
Buyurun.
Gidiyor musunuz?
Yani
Yemeden gitmeseydiniz şu tarafa geçebilirsiniz.
üşürüz orada. O yüzden.
Arka taraf var mı, arka taraf?
Şöyle ayarlayabiliriz isterseniz. Buyurun gelin.
Ayarlayabilirlermiş. Ekrem abi değil oğlum, Coşkun abi.
Coşkun abinin hakkı kapıya kadar gelmiş yani.
Aynen öyle.
Anladın, biz ne yapalım? O kapıyı açan da biz olmayalım mı yani?
Başka bir yerde yemesin ama.
Ne yapalım?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Dursun abi. Efendim? 2 dakika tut, alacağım hemen. Şunları doldurayım.
Ya dünyanın hiçbir yerinde yiyemezsiniz bu lezzeti ya.
Eyvallah. Makineye alalım bunları. Burada.
Ulan makineye konuyor ıslak hamburger gibi. Mükemmel. Coşkun abi sizin icatınız değil mi bu?
Bizde abi. Sadece bizde. Ama cheddar kokoreç diyeceksin. Ön yargıyla bakma. Bağımlılık yapıyor. Yarım mı?
Şöyle cheddar'ı koyuyoruz. Biraz buharda demleniyor. 2 dakika yazın.
Çok ayrı bir lezzet ya.
Ya kokoreç güzel olunca her şey yakışıyor.
Kesinlikle.
Kokorecine güven. Baharatsız da veririm yani kokoreç. Buyurun efendim.
Şöyle alayım. Teşekkür ederim.
Diyorum abi.
Başta tepkini çok merak ediyorum ilk ısırıktan sonra.
Ama çok sıcak gibi Ahmet.
Çok sıcak değildir ya. Biraz sıcaktır. Nasıl abi?
Efsane.
Tek kelimeyle.
Neş bir iş.
Wow.